Evet arkadaşlar, Paramatik YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Tunahan. Bugün sizlere internetten nasıl Dogecoin airdrop yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Sitemiz daha dün e, açıldı arkadaşlar. Bir muhtemelen iki üç ay sürer. iki üç ay boyunca her gün sadece arkadaşlar tıklama yaparak buradan e, günlük e, Dogecoin'inizi alacaksınız arkadaşlar bu göstereceğim sitede. Aklınıza takılan bir şey olduğunda arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Ben zaten sitenin e, linkini açıklamalar kısmında da size vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar sitemizin adı e, DOGESBANK. Öncelikle yapmanız gereken şey arkadaşlar, DOGESBANK sitesine girdikten sonra Binance veya Trust Wallet hesabınızdan e, Binance şey Dogecoin cüzdan adresinin bu yatırma kısmına veya e, kopyala yapıştır kısmı olacak arkadaşlar. Önce Binance veya Trust Wallet'i indiriyorsunuz. Dogecoin'e giriyorsunuz cüzdanınızdan. Şöyle gösterdiğim gibi arkadaşlar şuradan, şuradan cüzdandan giriyorsunuz. Buradan Doge'ye tıkladığınızda arkadaşlar yatırmaya bastığınızda orada önünüze gelen Q R kodu kopyalayıp geleceksiniz arkadaşlar, buraya yapıştıracaksınız. Burada da arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi yönlendirme bağlantınız olacak sizin. Yani bu sizin referans e, kodunuz arkadaşlar. Bakın günlük iki nokta yirmi beş Dogecoin veriyor arkadaşlar. Bence az bir e, Dogecoin değil. Ben yaklaşık yarım saat önce e, girdim arkadaşlar Dogecoin airdrop'una. Bakın sıfır nokta otuz sekiz oldu bile arkadaşlar. Bence çok güzel bir e, para arkadaşlar. Bundan da haberiniz olsun. Ee, yani yapmanız gereken hiçbir şey yok aslında. Bu zaten kendi kendine size para kazandıracak arkadaşlar. Bunu kapatabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani bundan da haberiniz olsun. Eğer evde yapacak hiçbir şeyiniz yoksa e, yani veya ek gelir elde etmek istiyorum diyorsanız e, gerçekten arkadaşlar. Fakat bunda şöyle bir durum var. Hemen elli elli beş Doge'yi gördüğünüzde çıkacaksınız arkadaşlar. Çünkü bu tür siteler yaklaşık iki üç ay kadar e, açık kalıyor. Ondan sonra kapatılıyor arkadaşlar bu airdrop siteleri. Bundan da haberiniz olsun. Yani siz buradan atıyorum on beş günde, yirmi günde, bir ayda referans kodunuzla da arkadaşlar size e, Dogecoin veriyor. üç kişiyi eğer referans kodunuzla siteye gönderirseniz size bir tane Dogecoin veriyor. Yani e, kısa günün kısa karı arkadaşlar. Bakın ben taş attığınızda kolunuz yorulmadı. Burada gördüğünüz gibi zaten sayaç gibi sayıyor Dogecoin. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Yani günlük hayatımda işlere bakıyorum. Sadece girip siteye kaydoluyorum, üye oluyorum bu. Haftada bir de kontrol etmek arkadaşlar. Bakalım ne durumda diye siteye girip. Hatta bunu böyle arka plan, Google'ın arka planınızda bile bırakarak buradan istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Yani bu burada dursun arkadaşlar. Çok bir olayı yok. Bundan da haberiniz olsun arkadaşlar. Buraya arkadaşlar gösterge paneli zaten diyor. Gösterge paneli zaten ilk ana ekranınız arkadaşlar. Burada arkadaşlar şöyle depozit kısmı var. Geri çekilmek var arkadaşlar. Bakın geri çekilmek kısmına geldiğimizde arkadaşlar burada gördüğünüz gibi para çekme tutarı. Arkadaşlar minimum para çekme tutarı elli beş Doge. Bakın göndermek dediğimde yeterli bakiyeniz yok diyor arkadaşlar. Bakın buraya elli Doge yazdığımda ise ne diyecek arkadaşlar üst tarafta? Tutarınız en az elli beş Doge olmalıdır. Yani arkadaşlar minimum çekme tutarı, bakın burada asgari Doge tutarı elli beş tutar arkadaşlar. Maksimum da iki yüz elli Doge. Bundan da haberiniz olsun arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar başka yani anlatacağım başka e, bir durum yok. Burada Para yatırma adresinizi oluşturunuz diyor. Burada arkadaşlar buna tıkladığınızda zaten e, bu adres sizin e, para yatırma adresiniz arkadaşlar. Yani buradan bu parayı çekerken şurada size e, burada şurada şurada arkadaşlar geri çekilmek kısmında burada elli yazdığınızda e, göndermek dediğinizde zaten o gönderecek. Buradaki adresi de geleceksiniz Binance adresin para e, yatırma yerine tıklayacaksınız arkadaşlar. Bundan da haberiniz olsun. Sitemiz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan bir şey olduğunuzda olduğunda e, yorumlarda belirtmeyi unutmayınız arkadaşlar. E, video beğenmeyi unutmayınız. Zaten bu tarz videolar atıyorum arkadaşlar. Böyle ücretsiz airdrop e, siteleri hakkında arkadaşlar. En son Tron atmıştım. Bu Doge ikinci e, airdrop e, videom olacak arkadaşlar. Bakın zaten LinkedIn'de, Twitter'da ve Facebook'ta da arkadaşlar takip edebilirsiniz. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim.